Arkadaşlar merhaba. Bugün hız denememizin ikincisinin soru çözümünü yapıyorum. İyi takip edelim. Konuları iyi kavrayalım tekrar. Birinci soruyla hemen başlıyorum. Ne diyor arkadaşlar burada? Bir dikdörtgen varmış. Bir kenarı A, bir kenarı B olacak şekilde bir dikdörtgen varmış. Bunun diyor ki bahçesi alanı bir doğal sayı diyor. Peki doğal sayı olması ne gerekiyordu hatırlıyor musunuz? Köklerden kurtulmalıyız arkadaşlar. Köklerden kurtulmak için hemen kök 5 ile kök 3'ü çarparsak burası kök 15 olur. Şu sayıların çarpımının bir önemi yoktur. Köklerden yine kurtulamayız arkadaşlar. Yani A değil. Kök 10 ile kök 6'yı çarparsak kök 60 olur. Kök 60 yine dışarı tam çıkamaz. O yüzden yine kökten kurtulamayız. Cevap B de değil. Kök 7 ile kök 2'yi çarparsak kök 14 olur. Kök 14 yine kurtulamayız. Tam değil. Bakın burada isterseniz kök 18 ile kök 2'yi çarpın kök 36'dır. Yani 6 olarak dışarı çıkar. 40 ile 85'i zaten çarpmaya gerek yok. O yüzden cevap D'dir arkadaşlar. Bu sorunun bilginiz olsun. İkinci soruya geçiyoruz hemen. Ne diyor? Bir ip varmış, bir düzenek varmış. Böyle bir sarkaç var arkadaşlar. Böyle sallanıyor. Tamam mıyız? Boyu değişmez. Burada diyor ki L ipin uzunluğudur. S geçen süredir. Bize bir formül vermiş arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu soruda formülü kullanmak. Peki ne diyor? İpin uzunluğu 2,45 metreymiş arkadaşlar. Biz hemen yerlerine yazalım. S eşittir 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Kökün içinde L 2,45 bölü 9,8'de benim sabitim varmış arkadaşlar. Tekrar ne yapacağım buradan? Formülü çözeceğim. S eşittir 3 kere 2 6 kökün içinde. Bakın virgülden kurtarmam lazım. Virgülden kurtarmam için eğer bunu iki tane virgülden kurtarıyorsam yukarıyı aşağıyı da 980 yapacağım. İkisini de virgülden kurtarmış oldum. Buradan S eşittir 6 çarpı sadeleştirirsem burası 1 bölü 4'tür arkadaşlar. Burada dışarı 1 bölü 2 olarak çıkar. Buradan S eşittir 6 çarpı 1 bölü 2'den cevap Bursa'dır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen 3. soruya geçelim. Ne diyor? 1'den 1000'e kadar. Bakın 1'den 1000'e kadar numaralandırılmış kutuların önünde duran Kerem öğretmene şöyle bir soru soruyor. Öncelikle asal sayı numaraları kutudan çıkaralım. Tamam, bütün asallar kutudan çıksın. Asal çıktı. Sonra çarpanlarından biri 2'den büyük bir asal sayı olan kutudan çıkalım. Yani uyduralım. 3 zaten asal olduğu için çıkıyor ama 9 da çıkacak. Çünkü 9'un 2'den büyük bir çarpanı vardır. Atıyorum 14 çıkacak çünkü içinde 7 vardır. 15 çıkacak çünkü içinde 5 vardır. Birazcık mantıklı düşünün. Biz böyle soruları çok defa çözdük sene başında. 1'den 1000'e kadar 2 hariç bütün her şey çıkacaksa bana ne kalır arkadaşlar? 2'nin Kuvvetleri kalır. 2'nin kuvvetleri nelerdir? 2 üzeri 1 birden başladığı için. 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 bla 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 1000'e kadar olan en büyük 2 üzeri 9 yani 512 vardır arkadaşlar. 2 üzeri 10 nedir bu arada? 1024. O yüzden 2 üzeri 9'a kadar gideceğim. Peki bu sayıların diyor çarpımı. Peki bunları çarparsak ne olur? Bak bunu çok iyi hatırlayın. Biz bir Gauss teoremi öğrenmiştik. Geçen sene ben size bunu söylemiştim. Gauss teoremi neydi? 1'den 10'a kadar örnek verelim. 10'a kadar sayıların toplamı son sayı çarpı 1 fazlası bölü 2 değil miydi? Yani 55'ti. Ben de çarpma yaparken üstleri toplamam gerekmiyor mu üslü sayılarda? Yani 1'den 9'a kadar sayıların toplamı nedir arkadaşlar? Burada 1'den 9'a kadar sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'den sadeleştirelim. 45. Yani cevap 2 üzeri 45'ten Bursa'dır deriz. Bu soruyu çok dikkat edin. Çok güzel bir soruydu. Hemen hızlıca diğer soruya geçiyorum. Çok vakit kaybetmeden. Dördüncü soruda diyor ki bir tane şekil verilmiş. Burada farklı farklı tüpler verilmiş, deney tüpleri. Diyor ki yukarıdaki şekilde deney tüplerinin içlerinde sıvı miktarı koyu renkle gösterilmiş. Yani bunlar dolu ama bu ikisi boş. Bir laboratuvarda kullanılan 6 deney tüpü küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Tamamdır. Bu sıralamada her tüp sağındakinin 10 üzeri eksi 1'i kadardır. Yani 10'da 1'idir arkadaşlar. Atıyorum. Bu 100 ise bu 10'dur. Bu 10 ise bu 1'dir gibi düşünmeniz gerekiyor. Her tüp kendi içinde hacmi 10 eşit parçaya bölünmüştür. Süper. 5 numaralı tüp tamamen doluyken 1000 mililitre. Yani bu tam dolu olsaydı 1000 mililitre. O zaman her bir iki çizgi arası kaçmış arkadaşlar? 100. O zaman buradan ne deriz? 100. Yani benim için artık her bir litre 100 olarak gidebilirim arkadaşlar buradan. O zaman bu 100, burası 1000, burası onda 1 olan 10, burası 1, burası 1 bölü 10, burası da 1 bölü 100 şeklinde gidebiliriz. Şimdi dolu olan kısmına bakalım. Burada 9 tane çizgi vardı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada hiç yoktur. Burada 1, 2, 3, 4 tane vardır. Burada yoktur. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane vardır. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5. Bakın sağdan sola doğru çünkü büyük olan bu. 9, 0, 4, 0, 1 bölü 10 yani 10 üzeri eksi 1'e geçince virgül atıyorduk. Bunda 8 tane var. 8, 5'ten cevap ne olur? Çok güzel bir soruymuş. Cevap Denizli olur arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki soruya.
Ne diyor? Yine bir sayı varmış. Buralar formüldür. Buralara bakmayacağımızı biliyorsunuz. Aşağıdaki çember içerisinde yazılan sayının kendisi kadar kuvveti alınırken kare içinde yazılırsa kendisinin negatif kuvveti kadar. Yani örnekten görüyorsunuz bu 6 üzeri 6 iken bu 7 üzeri eksi 7'dir arkadaşlar. Buna göre hemen çemberden gidelim. Bu 3 üzeri 3'tür. Bu kare olduğu için 9 üzeri eksi 9'dur. Bu daire olduğu için 9 üzeri 9'dur arkadaşlar. Tamam. Bunları ne diyor? Çarpımını istemiyor mu bize? Tamam. Bunlar gitmez mi? Zaten geriye ne kalır arkadaşlar? Hiç uğraşmaya gerek yok. Adana kalıyormuş. Güzel basit bir soru da. İnşallah bunları yapmışsınızdır. Ve gelelim yandaki soruya. Bu soru sene başından beri biz bunu KVA'da çok çözdük. Çok dikkat edin. Çok güzel bir soru. Bu soru tarzını benim sevdiğimi siz de çok iyi biliyorsunuz. Diyor ki 200'den küçük tam kare. Bak benim en sevdiğim sorulardan tam kare pozitif tam sayıların her biri topun üzerine yazılarak kutulara atılıyormuş. Diyor ki toplar kovalara en küçük sayının yazılı olduğu toptan başlanarak küçükten büyüğe atılacak. Tamam. Birinci top birinci kovaya, ikinci top ikinci kovaya, üçüncü top üçüncü kovaya atılacak. Üçüncü top atıldıktan sonra tekrar başa döneceğim. Yani 1, 2, 3 tekrar başa dönmüş gibi düşünün. Toplar bitene kadar devam edecek. İkinci kovanın içinde kim olmaz? Şimdi tam karelerden gidelim. 1, 4, 9 başa döndüm. 16, 25, 36 başa döndüm. 64 burada ne var arkadaşlar? Pardon, 49, 64, 81 tekrar başa döndüm. Böyle böyle gideceğim. Ya da şunu yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın burada 2'nin, 5'in, 8'in karesi her zaman ikinci kutuda olacak. 2'nin karesi, 5'in karesi. Bakın burada 9, 10'un karesi 100, 11'in karesi 121, 12'nin karesi 144 şeklinde gideceği için 121 de burada olacak. Burada 81, 3 numaralı kutuda olur. Bilginiz olsun. Bu soru tarzını yakalayın. Birazdan bununla ilgili bir soru daha vardı. Hemen diğerine gelelim. A sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere A ile 12 aralarında asaldır. Hemen rakamları yazalım. Sıfırdan farklıysa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kimler 12 ile aralarında asaldır? Hemen hızlıca bakalım. 1 aralarında asaldır, 2 değildir, 3 değildir, 4 değildir, 5 aralarında asaldır, 6 değildir, 7 aralarında asaldır, 8 2'ye bölünür değildir, 9 3'e bölünür değildir. Arkadaşlar 1, 5, 7 yani 3 tane cevabımız vardır. Bilginiz olsun. Tamam mıyız? Hemen geçiyorum diğer sorumuza. Çok uzun gözüküyor ama hiç korkmayın. O kadar basit bir soru ki yine benim en çok sevdiğim soru tarzı var. Ne var? İşin içinde tam kareler var. Sayılar var. Hemen bakalım.
Bla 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 şeyler arasında bir yolculuk yapılıyormuş. 82 benim bir sınırımmış. Bu 82'ye göre bir şeyler varmış. Neler varmış? Biz ne yapıyorduk? Buraları hızlıca okuyorduk. Hemen şuraya geçiyorduk. Tüm araçların hızı 150 ile 70 ile 150 arasındadır. Tamam. Samet'in aracı 3 basamaklı tek tam kare. 3 basamaklar 100, 121, 144 diye gider. O zaman ne diyor bize? 3 basamaklı tek tam kare. Bu 70 ile 150 arasında şuradan bakalım pardon. Kim var tek tam kare? 121. O zaman Samet 121. Tamam mıyız? Yani Samet neredeymiş? Hayati tehlikede. Burada Samet varmış. Hasan'ın aracı bir hızının birbirinden farklı asal çarpanları 2 ve 7'dir. Şimdi asal çarpanı 2 üzeri a ve 7 üzeri b şeklinde düşünün. Şimdi aklınıza şey gelecek hemen. Hocam 2 ile 7 çarpayım 14. 14'ün katlarını alayım. Arkadaşlar 14'ün katlarında mesela 70 alamaz. Çünkü 70'in içinde ne vardır? 5 vardır. Ben sadece 2 ve 7'nin katını istiyorum. 2 ile 7'yi çarpın 14. Kısa olan 14'ü 7 ile çarpın 108, pardon 98 yapar. 98 nedir? Hangi aralığa düşer? İkinci aralığa düşer. Yani burada 98'den burada kim vardır arkadaşlar? Hasan vardır. O zaman sonuca da zaten kim kalıyor? Ömer'in kaldığını hiç vakit kaybetmeden yapalım. Buradan hemen bakalım. Hayati tehlikede kim vardır? Samet. Hızını azaltta kim var? Hasan. Ömer. Cevap C'dir deriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu soru için çok fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Zaten sayıları bulduktan sonra yerlerini yerleştirirsiniz. Hemen geçelim bu diğer soruya. Burada ne diyor? Yine şuraları okumuyoruz. Yukarıda dörder parçaya bölünmüş A ve B ekranlarının birbirine temas eden boyalı kısımların birer tane üslü ifadeyle yazılıdır. Şunlardan bahsediyor. Ve bunların çarpımını istiyor. Soruyu okumaya bile gerek yokmuş arkadaşlar. Biz bunlardan yine çok çözdük. 2 üzeri eksi 1. Ne yapıyorduk? Üst sayılarda birinci kural taban değiştirir. Parçala ortak parantez. Taban değiştirmeden işlem yapmayın. Kafanızı kırarım. Bu nedir? 4 üzeri 2 yani 2 üzeri 4. 2 üzeri 5 ve 3 üzeri 4. Burada ne yaptık? Bunlar 2 üzeri 5, 2 üzeri 9, 1 çıkardım. 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 4. Taban değiştirdim mi? Değiştirdim. Ama şıklarda yok. Arkadaşlar ikincisi parçalama. Ben ne dedim? Taban değiştirme bitince parçalamaya geçin. TPO. Bunu nasıl parçalıyoruz? Bununla çarpmak için 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4 yazabilir miyim? Buradan da 3 üzeri 4 var mı? Üstler aynıysa tabanlar çarpılı. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 üzeri 4. Cevap Adana. Bunun daha zoru KVA kitabında vardı. Hatırlıyorsanız kamyon soruları. Çok iyi o sorulara bir bakın.
Hemen gelelim diğer soruya hızlı şekilde. Ne diyor? Bir tane masa varmış. Kalınlıkları eşit. Ama boyları biraz farklı. 3 tane çubuk varmış. Şimdi bakın şurayı çok iyi okuyun. En altta sarı varmış. Şimdi en altta sarı olacak. Ortada yeşil olacak. Üstte de mavi olacak. Ama bu çubukların uzunlukları farklı olduğu için bir dikkat edelim. Yeşil kaçmış arkadaşlar? 6 kök 2. Yani yeşil kök 72. Mavi neymiş? 5 kök 3. Yani kök 100, kök 75. Sarı nedir? 4 kök 5. Yani 16 çarpı 5'ten kök 80. Şimdi birazcık mantık düşünün. Biraz şekil düşünün. Şimdi en altta sarı var. Sarı kök 80 şöyle olsun. Tamam mıyız? Üstte yeşil olur. Yeşil de yeşille çizmeye çalışayım hızlıca. Yeşil şöyle olsun. Böyle olur. Üstte de mavi varmış. Mavi de şöyle morla çizeyim. Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar şu üstten bakan adam yeşili görebilir mi? Hayır. Mavinin bir kısmını görür. Altından da şöyle bir çıkıntıda sarıyı görür. Yani mavi ve sarıyı görür. Yani cevap Bursa'dır. Çok iyi bakın. Çok güzel bir soru. Bence LGS tarzında bir soru. Hızlıca geçiyorum diğer soruya. Yine klasik her denemede çıkan bir soru. Ya irrasyonel sayı ya da üslü sayılarda böyle kutu içinde hemen bir önceki soruya geliyorum. Şu tip soru her sınavda çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Peki buna ne yapıyoruz? Ne diyormuş? Hızlıca bakalım. Şuna hemen bakalım. Birinci tabloda rasyonel sayılar. İkinci tabloda ise irrasyonel sayılar boyanacak. Rasyonelleri boyayalım. Pi zaten irrasyonel gitti. 7 bölü 19 rasyonel. Bu kök dışına çıkamaz. İrrasyonel ve eksi 3,5. Bu da bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Birincide ikisi boyanacak. Yani şu gitti ve şu gitti. İkincide ise irrasyonelleri boyayacağım. Yani kök dışına çıkamayanları boyayacağım. Kök dışına çıkamayan bir tane var. Diğerleri bu kök dışına çıkıyor. Bunlar zaten rasyonel arkadaşlar. O da sadece şurada var. Yani cevap C'dir. Cevap çıkmıyorsa C'dir mantığından değil. Çözerek gidiyoruz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Şu soruyu gördüğünüzde korkuyorsunuz biliyorum. Ama inanılmaz basit ve inanılmaz güzel bir küçük bir göz görme sorusudur. Şimdi diyor ki bir marangoz şekil 1'de görülen 24 santimlik bir kare varmış. Bu karenin alanı 24 ise ne diyorduk? Kenar kök 24'ten 2 kök 6 yapıştırıyorduk. Soruyu okumaya bile gerek yok. Bu tasarım için şekili bakın burası kök 54 olacakmış. Yani 9 çarpı 6'dan 3 kök 6 buna derim. Bunları camın üstüne yapıştırıyor. Bize diyor ki dik kenar şeklindeki parçanın kısa kenarın uzunluğu. Yani bana şu A'yı soruyor. Ay arkadaşlar şurası 2 kök 6 değil mi? Tamam. Hemen bir tane bir şey çizeceğim. Bu dikdörtgenin şunun uzun kenarı şurası değil mi? Buranın tamamı da 3 kök 6 değil mi?
O zaman şuraya ne kalır arkadaşlar? 3 kök 6'dan 2 kök 6 çıkarın. Bir tane kök 6 kalır. Soru yani öyle gördüğünüz kadar zor bir soru değil. Çok basit, çok ama görmesi gereken bir soru. Cevap Bursa'dır deriz. Hadi hızlıca geçelim. Yine benim en çok sevdiğim ama en çok kızdığım şey köklerin içi toplama çıkarma yapmanız için köklerin için aynı olması lazım. Buna dikkat edin. Köklerin içi aynı değilse sakın ha toplayıp çıkarmayın. Çarpmada sıkıntı yok. Yanmaya başlamadan önce boyu kök 450. Kök 450 dışarı nasıl çıkar? Kök 225 çarpı 2'den 15 kök 2 diye dışarı çıkar. Hiçbir şey bilmiyorsak ne yapıyorduk? Şu tüyoyu kullanıyorduk. Hemen 450 2'ye bölüyorduk. 225 dışarı 15 kök 2 diye çıkıyor. Mum yanmaya başladıktan sonra her dakika bu kadar yapıyormuş. Yani 15 kök 2'den x dakikada kök 2 azalacakmış. Doğrusal denklem biliyoruz artık sonuçta. Senenin sonuna geldik. Buna göre 10 dakika diyor. O zaman x yerine 10 yazın. 15 kök 2 eksi 10 kök 2'den cevap ne olur? 5 kök 2 Adana olur. Bu sizin için leblebi gibi bir soru olması lazım deriz. Hadi hızlıca 14'e geçelim. Çok fazla süre tutmadan. Ne diyor arkadaşlar? Aras ve Güler görünen yüzleri eşkenar üçgen ve kare olacak şekilde belirtilen yönde kaydırmadan ekranlar üzerinde kenarlar üzerine devrilerek ilerlemektedir. Aras'ın üçgen oyuncağının devrilmesi 5 saniye. O zaman 5, 5, 5, 15 saniyede bir devrilir. Güler'in kare oyuncağı devrilmesi 4 saniye. O zaman bunların devrilmesi 16 saniye sürer mi? Bunlar ne zaman diyor aynı anda temas eder. Arkadaşlar bu ne sorusu olduğunu biliyorsunuz. Artık okumaya bile gerek yok. Zaman problemi nedir? Zaman problemi nedir? İnşallah cevap veriyorsunuzdur. Ekoktur. 16 ile 15'in ekoku da aralarında arası olduğu için çarpın. Cevap 240'tır. Hiç okumayın bile geçin. Tamam mıyız? Çok dikkat edin. Yandaki soruya gelelim. Bunu harcamayacağınız vakti bunları harcayalım. Böyle bir semboller varmış. 1, 2, 3 ile ilgili bir örnek vermiş. Bakın bu örnektir. Kafanız karışmasın. Eğer 3 birden büyükse ok çizerim. 3 birden büyükse oku bu tarafa çizerim ama 2 birden büyükse ok böyle olur. Yani okun ucundaki küçük, okun başındaki büyük olur arkadaşlar. Tamam mıyız? Buna göre diyor 4 kök 7, 8 kök 2 ve 10 ile kullanarak bir şekil yapmış bize. Hemen 4 kök 7 dış içeri nasıl girer? 16 çarpı 7'den 112. Öyle değil mi arkadaşlar? Pardon. 16 çarpı 7'den 102 arkadaşlar. 112, 112, 112 çok özür dilerim. 112. 8 kök 2 içeri nasıl girer? 64 çarpı 2'den 128 ve 10 içeri nasıl girer? 10 içeri kök 100 olarak girer. Yani en büyük 8 kök 2'ymiş. Bakalım 4 kök 7 8 kök 2'den büyük mü? Hayır. 14 kök 7'den büyük mü? Hayır.
Buna bakalım, 4 kök 7 bundan büyük mü? Hayır. Bakın her zaman büyük olan ok işaretinden cevap ne olur? Denizli olur. Bilginiz olsun. Sadece köklün içine alıp oradan bir kıyaslama yapmanız gerekiyordu. Hadi gelelim son 5 sorumuza. Bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim kaçırırsanız kendinize üzülürsünüz. Hiç soruyu okumayalım. Bla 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 31,59 kilometre olan bir dünyanın en uzun içme suyu tünel hattı taşınacaktır. Burada bize vakit kaybettiriyor. Herhangi bir işlem istemiyor. Sadece bunu metre cinsinden istiyor. İnşallah bunu gözden kaçırmazsınız. Bu kadar kilometre ne olur? 10 üzeri 3 metre olur. Bilimsel amacı neydi? Bir kere şu otomatikman eleniyordu. Çünkü bilimsel virgül birinci sayıyla ikinci sayının arasında olacak. Sayı bir tane küçülürse yukarısı ne olur arkadaşlar? Bir tane büyür. Cevap ne olur? Bursa olur deriz. Hadi geçelim diğer soruya. Yine bir dikdörtgen. Diyor ki Seyhan kalınlığı önemsiz bir teli bükerek yukarıdaki dikdörtgeni oluşturmuştur. Yani bu bir telmiş. Bundan bir dikdörtgen yapmış. Şunu da şöyle 2 kök 5 diye çıkaralım. O zaman tel ne kadar uzunluktaymış? 10, 12, 12 de burada 24 kök 5 bir telin uzunluğuymuş arkadaşlar. Ne diyor? Ha, bunu bozup eşkenar üçgen yapıyormuş. Eşkenar yapmak için kaça böleriz? 3'e böldük. 24 kök 5'i 3'e bölersek arkadaşlar 8 kök 5 bir tane eşkenar üçgenin kenarı olur. Soruya bakın. Ne kadar basit. Hızlıca geçelim. Numeroloji evrenin sayısal bir kurgu bla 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 bize bağdaşık sayı vermiş. Biz ne yapıyorduk? Burayı çok hızlı şekilde okuyorduk. Çünkü bize bir bilgi yok. Hemen ilk bildirime geliyoruz. A ve B birbirinden farklı iki tane doğal sayıymış. A'nın kendisi hariç pozitif bölen sayısının bölenlerin toplamı B. Hatırlıyor musunuz? Birazcık neye benziyor? Mükemmel sayıya benziyor. Mükemmel sayıyı çok iyi hatırlayın. Ayrıca B'nin kendisi hariç pozitif bölen sayısı A ise bu iki sayı bağdaşıkmış. Yani kardeş gibi bir şey. 220'nin bağdaşı kimdir diyor. 220'ye hemen bakalım. 1 çarpı 220, 2 çarpı 110, 4 çarpı 55, 5 çarpı 44 ve 10 çarpı 22. Başka var mı arkadaşlar? 11 çarpı 20. 110 kendisi hariç diyor, bunu almıyorum. 110. Şuradan bir 100 gelir. 210. 210. Şuradan bir 30 daha gelir. Şuradan bir 33 daha gelir. Parça parça toplayalım. 9, 11 de buradan gelir. Toplayalım. Buradan 4. Buradan bakın 6, 7, 8. Değil mi? Buradan da 2. Cevap ne olur? 284 olur arkadaşlar. Zaten 284'e bakmaya gerek yok. Çünkü 284'ün kendisi hariç çarpanları 220'yi vereceğini bilmeniz lazım. Vakit kaybetmeyin. Vakit kaybetmeyin. Süreye ihtiyacımız var.
Hadi gelelim. Çok uzun bir soru gibi gözüküyor. Yukarıdaki 1, 2, 3 ve 4 numaralı şekilde ayaklar varmış bir köprünün. Tamam. Yükseklikle ilgili bilgi verilmiş. Birinci ve ikinci ayakların metre cinsinden uzunlukları en yakın olduğu doğal sayıyla aynıdır. 3 ile 4 de aynıdır diyor. Viyadüğün sağ tarafındaki ayakların uzunluğu sol tarafınkinden fazladır. Yani sağdaki 2 ile 4, bakın 2 büyüktür 1 olacak, 4 büyüktür 3 olacak. Bunlar aynı sayıya yakın olacak. Şimdi sazanlık yapmayalım. Hemen hepsini kök içine alalım. Bu 36 çarpı 5'ten kök 180. Bu 85 çarpı 2'den ne olur? 162 olur. Peki 2 birden büyük mü? Değil. 2 birden büyük olması lazım. Bu gitti. Hemen içeri alalım. 9 kere 5 135 141 oldu. Bu da 25 kere 5 125 64 çarpı 2 128, bu da oldu. Peki bakalım şunlar kime yakın? Kök 144 yani 12'ye yakın. 125 128 kime yakın? Kök 121 yani 11'e yakın. Benim şartım sağladı mı? Sağlamış. O zaman cevap burası arkadaşlar. Hiç aslında C ile D'ye bakmaya bile gerek yok. Tamam mıyız? Hadi geçelim son sorumuza. Yukarıdaki şekil bir sakız makinesine aittir. Makine her sabah yeniden ayarlanmakta ve 1 TL karşılığında bir sakız. Güzelmiş. Makinenin tasarımcıları ilgiyi arttırmak amacıyla o gün makineden sakız alan her üçüncü kişiye 3 sakız. Bakın her üçüncü kişiye 3 sakız veriyormuş. Her beşinci kişiye 5 sakız. Beşinci kişiye 5 tane sakız veriyormuş. Ve makine ayarlamışlardı. Avantajlı sakız alma durumlarının ikisini birden. Hem 3 hem 5'in ortak katına gelen, yani ne dedim anladınız? Ekokuna gelen 15, 30, 45 bla bla olanlar ne oluyormuş? Yine bir tane sakız alıyormuş. Buna göre sabah saatlerinde makine ayarladıktan sonra hemen sırayla birer TL atan 30 öğrenci, yani 45'e gerek yok. Şimdi bakın 3'ün katları 10 tanedir. 5'in katları 6 tanedir. Değil mi? Ama şöyle bir şey var. Bir de 3 ile 5'in ortak katı var. Bu da 15 ve 30 değil midir arkadaşlar? Biz normalde 30 tane öğrenci vardı. Şurada 10 tanesini çıkarırız. Geriye kaldı 20 tane öğrenci. Burada 6 tane daha çıkarırız. Geriye kaldı 14 kişi. Şimdi iyi bakın. 15 ve 30'u burada bir kere daha saydım arkadaşlar. Bir kere daha saydım. O yüzden buradan gitmeyin. Bunu bilerek söyledim. Eğer böyle yaparsanız 15-30 sayılmaz. Onun yerine 3, 6, 9, 12 sayılar küçük olduğu için 15, 18, 21, 24, 27 ve 30.
5, 10, 15, 20, 25, 30. Şimdi toplam 30 öğrencim vardı. Bakalım kimler bir sakız aldı. Çıkarıyorum, bunlar 3 sakız aldı. 29, 28, 27, 26. Bunu çıkarmayacağım, biliyorsunuz ki bu ortak katı. 26 idi. 25, 24, 23, 22. Bunu da çıkarmayacağım. 21, 20. Bunu da çıkarmayacağım. 19, 18. Bunu da çıkarmayacağım. Yani 18 kişi birer tane sakız almış. Eğer bu yoldan giderseniz siz hep şu 3 ile 5'in ekokunu almayı unutuyorsunuz. Böyle bir soru hatırlıyorsanız sene başındaki denemede yine vardı. Arkadaşlar inşallah hepiniz full yapmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Diğer soru çözümünde görüşmek üzere.